Evet, arka evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle video çekiyoruz. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar neden Free Fire çekede- çekemediğimi anlatayım şimdi size. Free Fire'de güncelleme vardı, o yüzden atamadım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ee, maçta görüşürüz. Evet, evet arkadaşlar, zaten güncellendiğini görebiliyorsunuz. Değişmiş her yer. Şuna bak. yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi üç. Bu ne? Görüyorsunuz arkadaşlar, güncellendi.
Ben, abi oyun, oyunun neler gelmiş? Güncellenme gelmiş.
Bilmiyorum.
E bak bu. Abi bu.
Görüyorsunuz arkadaşlar, uçak değişmiş.
E, şu. Abi şu var ya.
Ana Mehmet dur dur. Artık şeylerin adları da gelmiş.
Abi.
Hı.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Şu şey var ya.
Söyle.
Şu beyaz şeyli.
He.
İşte o şey e, bebek emlakçının şeyi vardı ya, oraya gelmiş. O.
Neyse arkadaşlar, atladık. Kardeşim saçma sapan şeyler söyledi.
Hayır. Oha
Mehmet, sana bir şey diyeceğim. Kardeşim.
o.
Görüyorsunuz arkadaşlar, az önce şehir yani kıtaların adı çıktı. Görmedin mi? Az önce kıtaların adı çıktı. Bizde de görüyorsunuz arkadaşlar, önceki sezonun şeyi var. Ne beni bırakabilirsin artık.
Bırakma.
Ya şu, sen şuraya git, sen de, ben de buraya gideyim işte, Allah Allah.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Git istedi, istediğin yere git.
İki... Oo, bir tane jeton kazandım ben.
Uy, arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar şu üzerindeki kıyafet yeni sezonun şeyi. O yüzden giydim. Giydim. Ve erkek olarak erkeğe giyilebiliyormuş. O yüzden erkek şeyindeyim.
Ay, hiçbir şey çıkmadı ya.
Güzel, bana termal dürbün çıktı. Bir de pompalı çıktı. Bir de silah çıktı. <laughs> Ben niye böyle şey yaptıysam. Ve burada seviye bir kask var. Oo, tek atan sniper.
Ve tek atan sniper var. İstiyorsan gel al.
Bir dakika.
Free Fire bıçağı buldum. Arkadaşlar. Bunlar çok iyi.
Abi bir tane bir
Oy Mehmet araba buldum.
abi bir tane bir tane bir şey bir, bir şey buldum.
Ne buldun?
Gördün mü sesi de?
Arkadaşlar. Hı hı, tava bulmuşsun sanırsam.
Abi bir adam var şey onu öldürmemiz gerek.
Hani nerede?
Şurada bak. Gelin buraya.
Aa, hiçbir şey yapmadı.
Gelin buraya.
Hemen arkadaşlar bir kovalayayım ben onu, öldüreyim. Nerede?
Aha bıçak var. Bıçak. Bir şey buldum.
Uy, burası adam kaynıyor. Üf, mermi bitti be. Ne? iki yüz tane Free Fire jetonu mu?
Abi.
Hı.
Ben çok... Aha.
Ya bunlar da şey olmuş. üç yüz tane şey var. yüz elli yedi. Bir tane T P C P S.
Abi.
Hı.
Araba gidiyor. Evet. Birisi geldiler. Abi.
Efendim.
Birisi geldi.
Tamam arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Boğazım ağrıyor. Yani öksürüğüm var. Burnum tıkalı. Hastayım. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Of, ne biçim. Birisi varsa teşekkür E, güzel olduk biz de güzel.
Meğer sen şu araba, ben seni şu arabaya atayım. Lan gel.
Ya ben gidiyorum.
Oğlum seni ne güzel arabayla bırakacaktım oraya. Aa, bu araba yanmış. Gel gel gel, daha güzel bir araba buldum. Gel ikimiz de ona binelim. İkimiz de bak. Herhalde bu buraya yapışıp kalmış. Evet, yapışıp kalmış. Hadi ben çalacaktım.
E, bu mermisi bitiyor. Ben hemen bir şey bulmam gerek.
Hani bakayım.
Bak.
Tek atan sniper'ın mı?
Hayır.
Oğlum senin elinde ne var ki acaba? Onu da merak ettim bak ha.
Evet, sen bu hesap değil mi?
Aa, saplayamazsın. Arkadaşlar bayağı iyi geliştim.
Abi ya. Bir mermi bulmam gerek. Yol düşüreceğim. Çabuk çabuk. Abi şimdi biz burada öleceğiz.
Evet, adam var. Adam var. <clears throat> Adam var.
Evet. İki şey var.
Ana diğer adam ölmüş.
Abi onlarda şey bir şey var mı?
İyi.
Bak gel.
Bakayım.
Gel bir.
Adamda var silah da ben onun mermisini aldım ya.
Abi
Hı.
şu diyor.
O tek atan sniper değil mi ya?
Hayır.
Ver, göster ve getir bir telefonu.
Şu.
He, M dört A bir. Benden ondan var. Mermisi. Atayım mı?
Aa, dur.
Gel. Gel biraz atayım. Al attım.
Tamam ver.
Al.
Oha oha oha.
Ne yapayım oğlum, bayağı vardı. Yapayım dedim.
Abi bende bir kalkan var. Bende güzel şeyler var ha.
Güzel. Bende de var onlardan. Hadi gel.
Abi şuna bineyim.
Sende sağlık kiti kaç tane?
Bir şey şu.
Sende sağlık kiti kaç tane?
Üç.
Bende dokuz.
Oha. Abi dur.
Adam var, dur ezeyim dur. Neredesin oğlum?
Ya. Öldüm yani.
Hı.
Ya boşuna yere mermi harcadım.
Ben sana dedim. Mermi harcamayalım işte, arabayla ezelim gidelim. Hadi lan. Gel.
Ben bunu sevmem. Ya o ben benim de arabam yok ki. E, gidelim ya.
Çıkmıyor mu araba? Hı. Ha, şimdi çıkmaya başladı.
Görüşürüz. Ay burası şey mi?
Hı hı. Arkadaşlar drop'un orada görüşürüz. Drop'un oraya gidiyoruz. Ve araba buldum.
Ya.
Diyecektim ki ben her şeyi aldım. Yani car.
Ha, öldü. Nerede?
Adamlara sıkıyorum. Sen arabaya bineceğine bana yardım et.
Nerede? Nerede?
Oğlum arabayla gitme.
Hey abiciğim, bir dev araba buldum.
Gördüm onu. Geliyorum bekle.
Bunu götüreyim. Ee.
Al işte öleceğim. Arkadan sıkıyor. Arkada nerede lan? Adam kırmızı olarak gösteriyor. Ama sıkmıyor mal ya. iki yüz bir fire yakını. Yanlışlıkla aldım, yanlışlıkla. Aa, doksan dörde geç ve kaç.
Abi hadi.
Ne oldu? Adam geliyor mal.
Abi yardıma gelin.
Gelmeye gerek kalmadı, öldürdüm.
Gördüm benim araba geldi.
Mate gel. Dur ben bir bineyim. Hadi çabuk çabuk bin bin bin. Götüreceğim bizi.
Evet, iyi ki buraya geldik he.
Bu kadar.
Dev araba buldum.
Bu kadar. Bu kadar şey yeter. Ay dur, alanın dışına çıkacağız. Nereye gidebiliriz ki ya?
Şuraya gidemeyiz. Hadi ama.
Neyse şuradan bir geçelim de.
Ama gene şey drop var ya. Ben de bir tane bir şey alayım ya.
Boş ver oğlum artık drop'u. Oğlum tamam hadi gel bunu da. Bunu büyük ihtimal aldılar ya. Ha, seviye üç kask buldum. Bir de S V D var. Med adam var, adam var. Sakla. Aldım tamam.
Hı.
Sıkıntı yok, okey. Ya mermi falan kalmamış ya abi bunlarda.
Ben bu kadar sağlıklı ne yapayım ya? Dört tane yeter bana. Direkt oldu.
Sen bunu sür, ben de şey, şunu süreyim.
Hadi bakayım. Hayır oğlum, mal mısın? Gö- Çok kötü bir arabayla seni ele veremem. Gel şuraya bin.
Ya.
Mehmet bin şu arabaya. Çok kötü bir arabayla seni öldürmek zorunda değilim. Dur alana gidelim hemen. Ay ben şunu adam, adam zannettim ya. Mehmet.
Ya biz burada ne yapacağız ya?
Oğlum alan içindeyiz işte ne?
Oh.
Bu ne lan?
Abi.
Ana McLaren.
Abi ben bunu kullanayım ya.
İkimiz de bunu kullanalım. Ya da sen bunu kullan.
Abi ne oluyor?
Ben bunu atladım oğlum. Gel hadi bakalım arkamdan.
Hı. E bu yavaş gidiyor biraz.
Dur lan burası var.
Aa.
Şu köprüden, köprüden.
Bu da o.
Geçelim karşıya. Ne oldu?
Ne yaptım ya arabayı? Ya. Dur. Oha. Evet dur ya.
Niye? Ne oldu?
Çarptım.
Tamam bekliyorum burada. Hızlı gel.
Bu yavaş abi ya. Dev olduğu için.
Tamam bir kişi bizi izliyor. Yani beni izliyor. Seni kaç kişi izliyor?
Bilmiyorum.
İnternetin yanına bak. Sen hadi. Şöyle biraz ileri git. Dur ben önden gideyim.
Hı.
Ha şuranın üstünde üstünde şey yapalım. Üstüne çık hemen buradan. Ana kazandık lan. Uy. Arkadaşlar gördüğünüz kazandık. Uy.
Abi biraz hızlı olsun ya.
Arkadaşlar ilk videomuzda kazanamadık ama ikinci videomuzda kazandık. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı.
Hayır.
Daha fazla. Oğlum zaten çok uzun oldu. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. İşte sizlerle burada görüşmek üzere. Bay bay.